Menüler var. Dosya menüsü dosyamızla alakalı her işi yapabildiğimiz bir menü. Ne işe yarar? Dosyamızı kaydetmeye yarar. Eski bir dosyayı açmaya yarar. Dosyayı kapatmaya yarar. Yani kapat dediğimde bu proje kapanır. Düzenle dediğimiz edit bölümü aslında katmanı mesela kopyala dedin. Sonra düzenleden yapıştır dedim. Bak C T R L C, C T R L V işlemini yaptı. Sonra geliyorsun az önceki gibi C T R L T yapabilirsin. Bir sürü seçenek var. Bir de tercihlerden direkt programın ayarlarına da gidebilirsin. Hatta çalışma diski hatası Photoshop'un en ünlü hatasıdır. Gelir buradan çalışma diskini düzeltebilirsin. Programla alakalı bütün ayarları buradan değiştirebilirsin. Görüntü menüsüne geliyorsun. Burada istersen görüntü boyutu diyerek projenin ayarlarını sonradan değiştirebilirsin. bin dokuz yüz yirmiye bin seksene, ama istersen ayarlamalardan mesela görüntümüzü efektler de verebiliriz buradan. Mesela doygunluk dedin. Doygunluğu sıfıra çekerek siyah beyaz yapabilirsin. Bu şekilde ayarlarımız da var. Katman ayarı da katmanla alakalı ayarlar yaptığımız bir yer. Mesela yeni katman oluşturabilirsin. Katmanı silebilirsin. Katmanı kırpma maskesi falan koyabilirsin. Katmanı akıllı nesneye dönüştürebilirsin ve bunun gibi bir sürü seçenek var. Seç, bir seçim yaptık az önce. Bu seçimi tam tersine çevirebildiğimiz gibi işlemler yaptığımız bir menü. Filtrede efektlerin olduğu bir yer.